Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. on iki oradan, dört oradan, on yedinci essay olması lazım. Artık iyice hızlandık. Şimdi bakalım. A friend of yours is thinking about applying for the same course that you did at university. Aynı kursu almayı düşünüyormuş. Sonra he or she has asked for your advice about studying this subject. Bu konuda işte senden e, advice, yani bir tavsiye e, almak için soru sormuş sana. Şimdi biz bu arkadaşa cevap vereceğiz. Write a letter to your friend. Bakalım cevabımızda ne olacakmış. Give details of the course you took at university. Üniversitede hangi kursu aldın? Explain why you recommend the university. Ee, niye şey yapıyorsun, tavsiye ediyorsun bu üniversiteyi? Bunu açıkla diyor. Ve daha sonra give some advice how to apply. Nasıl başvuracağınla ilgili önerilerde bulun. Ben muhtemelen Bahçeşehir Üniversitesi'nde yazılım kursu almıştım. Onu söylemişimdir. Hemen bakalım. C beş, yes. Evet, Dear Osman. Dear Osman'la başladık bizim adamımızla. Tanıdığım olduğu için, arkadaşım olduğu için bakın What's up, işte how about you gibi terimlerle başlayabiliyoruz. Ben burada What's up'la başlamışım. What's up? As you requested. Yani you ask yerine as you requested. Bana sorduğun gibi. Ben benden istediğin gibi. I am writing to you so that. Bakın so that şu amacıyla demek. İlk başta görmüştük ya e, amaç bağlaçlarını. E, şu amaçla yazıyorum. Ne amacıyla? Bakın you can have more information about the course provided at Bahçeşehir University. Bahçeşehir Üniversitesi'nde sağlanan kursla ilgili daha fazla bilgi edinesin diye ben sana yazıyorum. Aynen dediğim gibi Bahçeşehir Üniversitesi'nde yazılım eğitimi almıştım. Ondan bahsetmişim arkadaşlar. Şu an çünkü tek işime yarayan o oldu açıkçası. Öbür türlü buradan da tekrar teşekkür ederim. İşte Vissan Akademi'ye. Öbür türlü endüstri mühendisi olsaydım şu an muhtemelen altı yedi bin liraya sürünüyordum arkadaşlar. Evet. Dallama dallama adamların yanında altı yedi bin lira alıp e, mutsuz bir hayat sürünüyordum yani. Neyse. Essay'e gelelim. Niye bu konuya girdik ki? Şimdi, as you know, I graduated from Industrial Engineering. Endüstri mühendisliğinden mezun oldum. I couldn't find a job in this field. Yani bu dalda iş bulamadım. Bundan dolayı therefore I applied for Software Engineering Training Program. En, e, yazılım mühendisliği yetiştirme programına başvurdum. Applied. Applied for. Opened by Bahçeşehir Uni. Bahçeşehir Üniversitesi tarafından açılan.
Ve sonrasında ve I was accepted. Buna kabul oldum. Şimdi buna bir hatırlatma yapıyoruz ve güzelle burada bağlıyorum falan. Sonrasında after I completed that, yani kursu bitirdikten sonra I found a job immediately. Hemen iş buldum. And thus, bundan dolayı I strongly suggest this program. Sana bu programı e, strongly yani şiddetli bir şekilde öneriyorum. Neden önerdiğimi bakın burada açıklıyorum arkadaşlar. They start to teach software from scratch. Şimdi from scratch, bunu bilmeyebilirsiniz. Yazılım kurslarında geçiyor arkadaşlar. En baştan demek. Yani onlar e, yazılımı en baştan anlatıyorlar. And after getting used to, ve alıştıktan sonra they teach such advanced project that, bakın such that yapısını kullanmışım. You will meet in your professional life. Yani o kadar ileri seviye projeler göreceksin ki bunları profesyonel hayatında da karşılaşacaksın bu tarz projelerle. İşte although yapısını atmışım, bakın artı puan. Yani bir şeye rağmen ama sonrasında karşıt görüş vereceğim. Şimdi although this program doesn't guarantee you one hundred percent employment, yani yüzde yüz e, işe alım garantisi vermemesine rağmen I'm convicted that, yani ben inanıyorum ki you can easily find your dream job. Hayalindeki işi çok kolay bir şekilde bulacaksın. Peki nasıl bulacaksın? By working hard during the course. Kurs boyunca çok sıkı çalışıp e, istenilenleri yapıp hayalindeki işi bulacaksın. Tabii ki program sana yüzde yüz işe alım garantisi vermemesine rağmen burada da artı puan aldırıcı bir yapı kullanmışız. Sonra nasıl başvuracaksın? Bakın bunu söyle diyordu bize. Neredeydi? Şu. How to apply ile ilgili, nasıl başvuracağınla ilgili biraz advice vereceğiz. Öneri vereceğiz arkadaşlar. Şimdi in order to ile veya so as to ile başlayabilirim. Şunu yapmak için. In order to fulfill the application. Yani e, buna başvurmak için you just have to call registration office. E, kayıt ofisini arayabilir, e, aramak zorundasın. And they will ask you the required, the required documents for applying process. Senden gerekli evrakları e, getirmeni, ask yani gerekli evrakları soracaklardır. If they find you suitable for taking software course, yani senin uygun olduğunu düşünürlerse, they find you suitable, bakın güzel bir yapı bu da.
They will invite you. Onlar seni davet edecek. To take the exam. Sınava girmen için to take the exam davet edecekler. As soon as you pass. Bakın as soon as'ı kullanmışım. Artı puan. As soon as you, you will pass. E, pardon. Pardon arkadaşlar. As soon as you pass that. Yani sınavı, bakın that burada neyi ifade ediyor? Exam'ı. Sınavı geçer geçmez. As soon as you pass that, you can start the course. Kursa başlayabilirsin. I hope that, umuyorum ki, you will pass, pass it de diyebilirdik. Neye geçeceksin burada belli değil. You will pass it and, ha yanına and de bağlamışım. The course var, tamam. Ee, gerçi exam belirteceğiz. You will pass it and benefit from the course. Kurstan umuyorum ki yararlanırsın. Arkadaşım olduğu için yine bizim bitiriş kalıbımızı yazıyoruz. Neydi bitiriş kalıbımız? I look forward to hearing you as soon as possible veya soon'du. Burada as soon as possible'ı tercih etmişiz. Ve en son arkadaşım olduğu için de your friend John'la letter'ımı bitiriyorum. Evet, bir sonraki essay'de görüşürüz.